Duru, ben artık şüphelenmeye başladım. Acaba bu bizim tanıdığımız biri midir?
Evet.
Bence de olabilir yani. Her zaman çalıp kaçıyor bir de utanmadan. Bir ben yine kapıyı çalabilirler diye bir... Bence çalmazlar artık bence ya. Hemen ben birazcık yatacağım. Bir.
Evde. Daha demedim.
Bir.
Evde.
Bir.
Sen beni tanımadın mı?
Neredesin?
Ben senin kuzeninim.
Aa.
Evet, ben senin kuzeninim.
Bana bir şey aldın mı?
Tamam.
Bir.
Evet, sana marshmallow aldım.
Yay.
Bir.
Hadi beraber yiyek.
Mamam.
Bir.
Ben getireceğim, tamam mı?
Mamam.
Duru hakikaten getirecek mi acaba? Neyse tamam, hadi bekleyelim. Aa, bir de Duru'nun en sevdiğinden bakayım bir.
Benim hep yedim.
Aa, pembe renkte varmış, beyaz renkte varmış. Hadi yiyin bakayım.
Hadi.
Bana bir paketi ver bakayım. Bakın arkadaşlar, Zerido denilen bir marka almışlar. Duru güzel mi?
Kanalıma
Amuda.
olup
Eren.
Bir
atmayı
unutmayın.